Gönülden damlalar gör. Kesrete bakıp kalma. Kesreti tutanı gör. Dışa bakıp aldanma. Öz olan vahdeti gör. Baş gözüyle bak ama gönül nazarıyla gör. Bütün gözlerden gören gözün sahibini gör. Artık kalma surette, sureti tutanı gör. Kalma dışta nakışta, artık nakşedeni gör. Dön bak anla kendini, seni var edeni gör. Vücudunda can olan, vücut sahibini gör. Sen de cümle varlıkta her an işleyeni gör. Ben işliyorum deme, sende işleyeni gör. Farklı görünür her şey, her şeyi tutanı gör. Varlık bir özden geldi, varlığın zatını gör. Beşer yüzlerde kalma, yüzleri tutanı gör. Tüm yüzleri kavrayan Allah'ın veçhini gör. Ben benim, sen de sensin deme, biz olanı gör. Sen beni var eden, öz olan Allah'ı gör.